Selam arkadaşlar, bugün XXX Pro Esmer XXX gücünle sevgili yapacağız. Evet, videoda sevgili yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, bunu Türkiye'de yapan var mı bilmiyorum. Türkiye'de yapan yok galiba. Videoda sevgili yapmaya bakacağız. Hadi. Ben şimdi kızı şüphelendirdim. Böyle mesajlara göstereyim. Ben seni seviyorum. Bayağı yavşaklık falan yaptım. Dün daha tanıştık kızla. Seni seviyorum falan dedim. Bu da bana kalp falan atmaya başladı yani. Şimdi bakalım sevgili yapabileceğiz mi? Ben ona yazdım. Benim için 5 dakika için sınava çalışacakmış. Tamam. Seni seviyorum yazacağım. Sen beni seviyor musun? Az siktir, kızın sevgilisi var mı acaba? Sen beni seviyor musun? Sevgilin var mı? Ulan sevgilisi varsa yedik boku. Harbi lan. Bu ara kızın numarasını ve arkadaşlar üstte numarası gözüküyor, onları sansürleyeceğim. Yani ne kızı ben tanımıyorum, daha doğrusu bile tanımıyorum, ismini bilmiyorum. İsmi neydi lan? Vallahi ismini de bilmiyorum. Sevgilim yok. Oh, o türden iyiymiş. Vallahi o türden iyiymiş. Bakalım daha ne yazıyor. Ben sana karşı bir şeyler hissediyorum. Evet yazdık ve de yazdı. Sen benden hoşlanıyor musun yazacağım. <laughs> Sen benden hoşlanıyor musun? <laughs> Abi bu ne? Ben buna bayağı yaşadım yalnız ha. Yemin edeyim. Biri kabul etmezse göt gibi kalırız. Tamam, ben sana bir şey diyeceğim. Soracağım daha doğrusu. Benimle çıkar mısın? Bir de böyle ne koyalım? Hop hop, bunlardan koyalım. Tamam, yollayalım. <laughs> Abi. Esmer gücünü size sevgili yapmaya gösteriyorum. Evet, sevgili yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Evet, şu an görüldü attı. Cevap yok. Hayır derse göt gibi kalırım. Yemin ediyorum. Videoda rezil olurum ama. Oğlum bir de kapak bir laf söylerse cevap veremem ki. Bir cevap ver. Oğlum kızla tanışalı bir gün oldu. Yani kızın ismini bile bilmiyorum daha, yemin ediyorum ya. Kızın ismini <laughs> bile bilmiyorum. Kızla sevgili olma bakıyoruz. Adaletini sikeyim. Bu ne amına koyayım. Yani esmer gücünle size sevgili yapmayı öğretiyorum. Evet. Ben telefona niye vurayım ki amına? Telefona niye vurayım? Bir cevap ver. Evet, hala yazıyor beyler. Yani işimiz şu an kötü. Kötüye gidiyoruz. Aa. Hadi lan, cevap vereceğim mi? Destan yazıyor lan, yemin ediyorum şu an. Destan yazıyor. Korkuyorum. Evet, seni seviyorum ama hiç sevgili gözüyle bakmadım ki sana. Sen cevabını ver yazacağım. <laughs> Görüldü attı beyler, cevap yok. Görüldü attı, cevap. No. No cevap. <laughs> No cevapın İngilizcesi ne? Bilmiyorum maalesef. İngilizce seviyem kötü. Hala yazıyor beyler. Hala yazıyor. Şu an çıldırmak üzereyim.
Arkadaşlar hala yazıyor. Şart mı peki şu an senin için? Şu an için. Tamam ya. Gerçekleri söylüyorum. Videodayım. El salla. <laughs> Engel hatası çok kötü olur lan. Neyse ben riske almadan videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.